Evet arkadaşlar, yeni CrayzCraft videosu beraberiz. Bu videoda sizlerle beraber Doktor Fate yapacağız ve uzay taşını aramaya gideceğiz. Evet, doğru duydunuz, Doktor Fate yap yap deyip durdunuz ve Doktor Fate yapacağız. Şöyle kayıt bayağı bir şey açtım. Gördüğünüz hepsini açtım arkadaşlar. Hani tamamen hepsini açmadım, Doktor Fate için gerekenleri açtım ve arkadaşlar bizim zaman zaman demişim. Ee, uzay taşını arayabilmemiz için uzay taşını da açmamız lazım. Şurada. Onun için de şurada Steve Rogers'ı açmamız gerekti, Kaptan Amerika'yı. Onun için de ben de bulmam gerekiyordu, gittim. Şimdi biraz aradım, iki tane Vibranium ore bulabildim. Şöyle yaptım. Bir tane Vibranium ingot yapmak için arkadaşlar. Şöyle bir tanesini bilerek ayırdım. İki tane bulmuştum. Şöyle geliyorsunuz, bir tane ingot ile yine şu Alloy Smelter, Alloy Smelter'da birleştiriyorsunuz. Ve bize bir tane Vibranium ingot veriyor. Ben iki tane bulmuştum. Bir tanesini yaptım, bir tanesini de göstermek için bıraktım. İlk önce bunu açacağız. Sonra Doktor Fate açacağız. Arkadaşlar ben denedim biraz, monitör dışındaki bazı karakterler uzayda nefes alabiliyor. Mesela evet, hepsini denemedim ama Martian Manhunter uzayda nefes alabiliyor. Ama monitör demişim. Ee, bu Fate ondan daha güçlü. O yüzden Fate yapacağız. Bakalım o nefes alabiliyor mu? Umarım nefes alabiliyordur. Şimdi kayıt dışı şunu da arkadaşlar altmış bire getirdim. Bunu son üç tane kaldı. Kayıt dışı büyük ihtimalle altmış dört yaparım. altmış dört yaparsam bayağı iyi olur. Yani sınırsız kasılabiliriz. Şöyle bakalım, son kırk iki level lazımdı. kırk iki level oldu. Şöyle gördüğünüz gibi diğer taşları da açabiliyoruz ama onları yani nerede bulunduğunu bilmiyorum zaten. İlk önce uzay taşını aramak istiyorum. Şöyle Doktor Fate'imizi açtık. Ondan sonra bir de bunun için aa, son bir tane çıkın lazım ya. Şöyle Gold Farm'ındaydım, biraz kasılıyordum yine. Şöyle şöyle mi yapılıyordu? Her zaman yerine karıştırıyorum. Böyle buldum bu sefer. Bu sefer yerini buldum arkadaşlar. Hop, şöyle uzay taşını açalım. Tamam. Bunu artık arayabiliriz, bulabiliriz diye biliyorum. Yani bilmiyorum, acaba yapmadan gitsek mekanına giremez miyim? Mekanı da bulamadım. Biraz uzayda kesindim ama hiç, hiçbir şey bulamadım arkadaşlar. Şuraya da yeni bir, burayı da düzelttim arkadaşlar. Şuraya yeni bir oda yaptım. Böyle, böyle bir tasarım falan yaptım. Bence az biraz güzel oldu ama bilemiyorum. İşte şöyle flash belleğimiz neredeydi? Hop. Direkt şöyle çıkalım. Biraz Martian Manhunter'la takılmak istiyorum. Çünkü bayağı O P bence.
Doctor Fate monitör at. Yani birçok fazladan karakter yaptık. Onları da yakın zamanda kullanır mıyız bilmiyorum. Yani belki eğer karakter yapasımız gelmezse yeni elimizdekileri kullanırız. Ha. yirmi beş tane gold titanium. Bu Iron Man yaptığımız metalden istiyor arkadaşlar. Ee, bunun için gold ve titanium'u birleştiriyorduk. Hop. Aa, burada varmış ya, tamam. Daha önceden yaptırmıştık arkadaşlar. Creative'den almadım kesinlikle. Yani zaten daha önceden bayağı bir yaptırmıştım ben bundan. Oraya dizebilmek için, yani sırf dizebilmek için yaptırmıştım ama yetiyor galiba. Evet, şöyle yazdıralım. Evet arkadaşlar, yazdırılıyor. O yazdırıla dursun, ben bir kaydı durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hala yazdırılıyor. Şöyle monitörümüzü, yok ya, monitörü bırakmayalım. Martian Manhunter bırakabiliriz bence. Fate daha güçlüdür diye düşünüyorum. Garip görünüyor. Sadece kaskı mı var ya? Fate hakkında hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar ama D C evrenindeki kozmik karakterlerden bir tanesi yani. Bu kozmik değil yani, başka yani evrensel karakterlerden bir tanesi. Yiyecek bir şey, yiyecek bir şeyimiz yok ya, domates yiyebiliyor muyuz? Yiyebiliyoruz. Domates yeriz. Ekmek yoksa domates yeriz. Evet. Fate'in sadece kaskı oluşuyormuş. Şöyle dışarı çıkalım bir deneyelim. Her zaman karıştırırım, hiçbir zaman olmaz. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Hop, ne oldu şimdi? Kask dedik. Şu dönüşüm var. Of. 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 Bu ne ya? Şöyle bir şey var. Kalkanı var. Böyle garip bir sembol. Teleport. Bunun kendisine mi aya gidebiliyor acaba? O zaman gerçekten aşırı O P olur. Of of of. Bir tane şunlardan bir tanesini denemek istiyorum. İşe yaramadı. Ama bilmiyorum, bayağı O P gözüküyor. Acaba aya gidebiliyor mu? Şimdi bekleyeceğim. Şu kalkanları kapatalım bir. Oha, kılıç oluyor. Efsane. Çok yavaş şekilde süzülüyor. Altta bir bar var. Bu bar bittiği zaman acaba... Yok, bak o. Acaba tak çıkartınca bar bittiği zaman büyük ihtimalle arkadaşlar geri dönüşeceğiz. Hani bir süresi var. Ama bayağı O P, hem uçabiliyor hem teleportlanabiliyor.
Of of of. Efsane direkt efsane. Monitöre ihtiyacımız yok o zaman, bilemiyorum. Ay ışınlanabiliyor mu diye. Evet. Monitörümüz üzerimizde kalsın yine. Ben bir akşam olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bekleyip geliyorum. O sırada belki başka şeyler yaparım. Gidip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ay tepede ve şu an direkt monitörümüzü giyiyorum. Ve ayak teleport atıyoruz. Attık. Şimdi gidip geliyoruz diyecektim ama direkt gittik. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Oo, iki buçuk kalbimiz kaldı. Tamam arkadaşlar, burada gezineceğim. Bir tür kale gibi bir şey arayacağım. Büyük ihtimalle uzay taşı. Yani daha doğrusu Tesseract olarak saklanıyor galiba. Tesseract oradadır. Yani oralarda bulunuyor diye biliyorum. Wikipedia'sında öyle yazıyordu. Şimdi ben bir arayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir saattir geziyorum ve hiçbir yer bulamadım. Harabe gibi bir yer bulmamız lazımmış. Ben biraz daha gezip geliyorum. Evet arkadaşlar, bulduk galiba. Harabe gibi bir yer diyordu. Umarım burasıdır. Sandıklar var, bir saniye. Pink Sweet Data Radiant Pil Titredium Mantar Pizza mı bu? Bir benim diskler var. Toplayalım hepsini. Şöyle Tesseract. Oha! Arkadaşlar, direkt bulmayı beklemiyordum. Birçok binadan çıkabiliyor diye duymuştum. Direkt bulmayı gerçekten beklemiyordum. Allah'ım en sonunda ya. Bin blok falan gittim herhalde. Şunun adı ne var? Boş. Boş insan bir doldurur ya. Bu ne? Gun base, silah parçası. Rifle parçası. Dark Star Alloy. Dwarf. Buna daha sonra bakarız arkadaşlar. Tamam, gördüğünüz üzere Tesseract'ı bulduk artık. Evet, daha toplamamız gereken beş tane sonsuzluk taşı var ve diğerleri bu kadar kolay olmayacak. Tesseract kolaydı çünkü ayda arkadaşlar direkt. Yani aydaki bir şey bulmak bu kadar kolay ve ayda hani muhafız falan filan yok. Mesela örneğin zaman taşı için büyücülerle savaşmamız lazım. Gerçeklik taşı için Asgardlılarla savaşmamız lazım. Gibisinden şeyler. Bu video için bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.